Fatma Eylül.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Deniz Kızı çok yaramaz. Kardeşini aşağı attı.
Ne oynuyorsunuz Funda? Ablanla oyunlar mı oynuyorsunuz?
Evet,
Neyle oynuyorsunuz?
Oynamıyoruz da ama Deniz Kızı bugün çok yaramaz. Hep kardeşini onu aşağı atıyor, hapse atıyor.
Bakalım mı?
Ha, hapse atıyor.
Gel bakalım.
Çakırdım böyle.
Bakayım ne yaptınız kızlar burada?
Çakırdım.
Bir tek deniz kızıyla mı oynuyorsunuz?
Deniz Kızı burada.
Hı.
Ya ben sana git demedim mi ya? Ah.
Aa,
Düştü mü?
Yine ben bu sefer ben doktora gittim. Neyse ben biraz.
Funda sen neyle oynuyorsun?
Arkadaşlar süper benim
Abi ne yapıyor bana?
Soracağım ben.
Şey ya. Artık böyle kardeşler ya.
Kaydıraktan mı kaydırıyorsunuz?
Oley, oley,
Onun elbisesi yok mu Fatma?
Evet, çok sevimli.
Elbisesi yok mu?
Yo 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 yo. Babacığım no.
Kaydırak, kaydırak.
Fatma onun elbisesi yok mu?
Kardeşin anne değil mi? Ben bu bebek bebek.
Evet, bebek bu. Bak bırak. Kaydırak.
Fatma hadi siz oyunu devam edin, bana bay bay deyin.
Bebek bu bebek.
Fatmacığım. Bay bay de.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Güzel YouTube kanalı.
Hayır.